Merhaba sevgili yengeç burçları, Burç Noktası'na hoş geldiniz. Bugün, 23 Aralık 2024 tarihinin sizin için neler getirdiğini birlikte keşfedeceğiz. Hassas ve sezgisel yapınızla tanınan siz yengeçler için, bugün özellikle ailevi bağlarınızı güçlendirebileceğiniz, duygusal dengenizi bulabileceğiniz bir gün olacak. Aşk hayatınızdan kariyerinize, sağlığınızdan finansal durumunuza kadar tüm detayları bu videoda bulabilirsiniz. Kendinizi daha iyi anlamak ve günün enerjisini doğru değerlendirmek için sonuna kadar bizimle kalın. Genel enerji ve ruh hali. Bugün, duygusal bağlarınıza odaklanmanız gereken bir gün. Sezgilerinizin güçlü olduğu bugün, çevrenizdeki insanların ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilir ve onlara destek olabilirsiniz. Ruhsal dengeyi sağlamak için içsel yolculuğunuza önem vermeniz faydalı olacaktır. Kendinizi huzurlu bir ortamda bulmak, enerjinizi yenilemenize yardımcı olabilir. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatınızda derin bağlar kurma isteğiniz artıyor. Partnerinizle daha samimi ve anlamlı konuşmalar yapmak ilişkinize yeni bir boyut katabilir. Bekar yengeçler içinse, geçmişten gelen biriyle duygusal bir bağ kurma ihtimali yüksek. Duygularınızı açıkça ifade etmek, ilişkilerinizi güçlendirecektir. Kariyer ve iş hayatı. İş hayatınızda sezgileriniz ve analitik becerilerinizle ön planda olacaksınız. Bugün, ekip çalışmalarında başarılı olabilir ve iş arkadaşlarınızın desteğini alabilirsiniz. Yeni bir proje için fikirlerinizi sunmak veya mevcut projelerde detaylara odaklanmak için uygun bir zaman. Ancak, duygusal kararlar yerine mantığınızı rehber edinmeniz önemli. Maddi konular. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Ani harcamalardan kaçınarak, bütçenizi kontrol altında tutmanız faydalı olacaktır. Aile içinde maddi bir destek veya ortak bir yatırım planı gündeme gelebilir. Uzun vadeli finansal hedefleriniz için sağlam bir plan yapmak bugün oldukça faydalı olabilir. Sağlık ve kişisel gelişim. Bugün sağlığınıza ve kişisel gelişiminize zaman ayırmalısınız. Duygusal hassasiyetinizin yüksek olduğu bu günlerde, rahatlatıcı aktiviteler size iyi gelebilir. Yoga, meditasyon veya kısa doğa yürüyüşleriyle zihinsel ve fiziksel dengenizi koruyabilirsiniz. Ayrıca, su tüketiminizi artırarak bedeninizi desteklemeyi unutmayın. Günün tavsiyesi. Sevgili yengeç burçları, bugün duygusal zekanız ve sezgileriniz sayesinde çevrenizdeki insanlarla derin bağlar kurabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmak ve duygusal dengenizi sağlamak, günün enerjisini en iyi şekilde değerlendirmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, duygusal güç, içsel huzurla başlar.